Milyar dolarlık hayalet. Lazarus Grubu. Kim için çalışıyor? Kayıt dışı nükleer finansman dosyası. Unconfirmed files. Biz fiziksel duvarların ardına saklanmayı öğrendik. Bankaları çelik kasalarla, nükleer tesisleri betonla koruduk. Ama siber çağı bize şunu öğretti: en büyük tehdit dokunulamayandır. Şubat 2016. Bangladeş Merkez Bankası. Soygunun hikayesi geleneksel suçun sonu, dijital felaketin başlangıcıdır. Milyonlarca doların buharlaşması ne bir maskeyle ne de bir silahla gerçekleşti. Yalnızca birkaç klavye vuruşuyla, bir yazılım mühendisi titizliğiyle. Failler: Lazarus Grubu. Bir hükümetin kendi vatandaşlarının cebinden çalınan parayla nükleer program finanse ettiği iddiası. Bu sadece bir hırsızlık değil. Bu uluslararası hukukun kayıt altına almayı reddettiği etik ve ahlaki bir paradokstur. Burası Unconfirmed Files. Biz teyit edilmemiş verilerin gerçekliğin kendisi olduğu dosyaları açıyoruz. Lazarus görünmez olmanın sanatını mükemmelleştirdi. Onlar için kanıt bırakmamak bir beceri değil, ulusal bir zorunluluktu. Peki, bir suç örgütü varlığını kanıtlayacak hiçbir iz bırakmadan nasıl milyarlarca doları hareket ettirebilir? Felsefi olarak Lazarus grubu bize şunu soruyor: Sanal bir varlık, fiziksel bir silahtan daha az mı gerçektir? Onların WannaCry ile felç ettiği hastaneler, onların çaldığı kripto paralarla inşa edilen füzeler. Bunların hepsi kayıt dışı bir eylemin fiziksel sonuçlarıdır. Bu hacker etiğinin tamamen tersine çevrilmesidir. Onlar bilgiyi serbest bırakmak yerine bilginin kendisini, parayı ulusal hedefler için kilitlediler. Bu modern çağın en büyük ahlaki çıkmazıdır. Grubun disiplini, operasyonlardaki askeri hassasiyet ve buradaki paradoks küresel güvenin temelini sarsıyor. Bir yanda uluslararası yasalar paranın transferini ve takibini zorunlu kılıyor. Diğer yanda ise Lazarus bu yasaları tamamen sanal bir alanda hiçe sayıyor. Düşünün, milyarlarca dolarlık hırsızlık nükleer silahlara dönüşüyor. İstihbarat servisleri bu zinciri kusursuz bir şekilde izliyor. Peki neden müdahale edilmiyor? Neden resmi bir askeri yanıt verilmiyor? Cevap ne teknik ne de hukuki. Cevap felsefi bir korku, topyekün siber savaşın başlatıcısı olma riski. Bir eylemi resmiyete dökmek, misillemeyi meşrulaştırır. Batı, küresel finansal istikrarı tehlikeye atmamak adına bu kayıt dışı suça göz yummak zorunda kalıyor. Bu bir nevi dijital şantajdır.
Bir hayalet devlete kendi gölgesinde global bankacı Lazarus asla yavaşlamayacak. Çünkü onların varlığı sadece para çalmak değil, Batı'nın global düzeninin kırılganlığını kanıtlamaktır. Eğer parayı kontrol edebilirlerse gücü de kontrol edebilirler. Gelecekteki savaşlar savaş alanlarında değil, siber uzayda, finansal sistemlerin görünmez katmanlarında kazanılacak. Ve biz teyit edilmiş kanıt olmadan bu düşmanla nasıl mücadele edeceğimizi henüz bilmiyoruz. Lazarus grubu dosyası hala açık. Onlar gölgedeyken çalınan paranın izi dünya düzeninin en karanlık sırrı olarak kayıt dışı kalmaya devam ediyor. Burası Unconfirmed Files. Biz sadece var olanı değil, yok sayılanı da sorguluyoruz. Cevaplar, onlar her zaman dijital karanlıkta.